Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FC24'te Galatasaray rebuild yapacağız. Hedefimiz ise Galatasaray'la herhangi bir kupa kazanmak ama Avrupa'da. Bu videoda bunu başarmaya çalışacağız. Arkadaşlar geldik kariyer moduna. Bakalım bir kadroda neler neler var. Evet, sağ bek kesin alınır. Alınması lazım. Bir kere Mertens çok fazla düşüyor. Onun yerine Zaha'yı koyacağım. Bir de Barış Alper oynasın. Biz sağ bek alalım. Çok da paramız yok zaten. Hemen bir sağ bek alalım. Simülasyona başlayalım. Hemen Livramento gelsin abi. Livramento benim sevdiğim bir oyuncu. Neden bilmiyorum, seviyorum. İyi bir oyuncu bence. Icardi için teklif. Bakmıyorum bile. Icardi'yi vermem. Nelson. Şimdi Davinson'u oynatırsam verebilirim. Ama Fenerbahçe'den teklif geldiği için vermeyeceğim. Bu arada aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ve yoruma hangi takımlı olduğunuzu yazmayı unutmayın. Hemen izlensin. Evet, Livramento izlendi. Alalım hemen. Takıma etkili olacağını düşünüyorum Livramento'nun. Sonra direkt simüleye başlayacağız. Evet, alacağız Livramento'yu. Şu anda maaş konusunda anlaşmaya çalışıyorum. Maaş konusunda anlaşırım diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle. Paramız azmış ama ya. Neyse, anlaştık. İyi oldu Livramento'yu almamız. Zaten paramız da çok az kaldı. Başka transfer yapmayacağım. Simülasyona geçelim. Hemen şöyle koyalım Livramento'yu. Sözleşmesi biten oyunculara bakalım hemen. Muslera yaşlandı, Ziyech gidecek. Mertens çok yaşlı. Oraya hiç gerek yok. Hamza genç, yenileyelim. Başka da yenileyeceğim adam yok. Böyle iyiyiz. Hemen Ocak 1'e bakalım neler olmuş. Neler var. Şampiyonlar Ligi'nde miyiz? Avrupa'ya mı düştük? Yoksa direkt mi elendik? Hemen bakalım ligde kaçıncıyız. Bakacağız.
Başakşehir'i yendik. Rize'yi yendik. Pendik maçında berabere kaldığımız dışında bir sıkıntı yok derken Trabzonspor'a yenildik. Hatay'ı yendik. Fenerbahçe'yi yendik. Derbide kazandık. Diğer derbiyi de kazandık. Beşiktaş'ı da yendik. 3-0 yendik Beşiktaş'ı. Gaziantep'i yendik. Kopenhag'a yenildik. En azından bir Avrupa Ligi'ne düşüp orayı kazanmaya çalışalım diyeceğim. Manchester United'a berabere kaldık. İstanbulspor'u yendik. Bayern'le berabere kaldık. Çok iyi oldu. Bayern'le berabere kalmak. Diğer maçta bizi 3-2 yendiler. Konyaspor'la 0-0'lık beraberlik. İyi değiliz ya. Ligde iyiyiz ama Şampiyonlar Ligi'nde kötü ilerliyoruz. Evet, gruptan çıkamamış olabiliriz. Büyük ihtimalle de çıkamadık. Ya sonuncu olduk ya da Avrupa'ya düştük. Ben Avrupa'ya düştüğümüzü düşünüyorum. Ligde üçüncüyüz. Beklediğimden daha kötüyüz. Bir ikincilik liderlik bekliyorum. Çünkü çok şey aldık. Çünkü çok derbi aldık. Sonuncu olmuşuz. Gruptan falan çıkamamışız. Ziraat Kupası'na bakalım. Ziraat Kupası'nda da son 16'dayız. Adana Demirspor'la oynayacağız. Direkt bir sezon sonuna gidelim. Elendik Avrupa Ligi'nden falan. Hiçbir yerde yokuz. Avrupa'dan elendik. Hedefimiz diğer sezona kaldı artık. Yapacak bir şey yok. Diğer sezon bunları kazanmaya çalışacağız. Adana Demirspor'u yendik. Kasımpaşa'yı yendik ligde. Galatasaray Kayserispor'u yendi. Galatasaray Samsun'u yendik. Antalya'yı yendik. Alex Hoca. Kupada iyi ilerliyoruz. Ligde Trabzon'u yendik. İlk maçta bizi yenmişlerdi. Rizespor'u da yendik. Fenerbahçe'den 3 yedik. Hatay'ı 3-1 yendik. Fenerbahçe'den Ziraat Kupası'nda yine 3 yedik. Adana Demirspor'a yenildik. Son anlarda biraz bozduk derken 6-0 Fenerbahçe. Beşiktaş'a yenildik. Ligde çok kötüyüz. Ligi alamayacağımızı düşünüyorum. Sezon sonuna geldik. Bakalım neler olmuş. Kadroya koyduğum Zaha oynamamış. Mertens oynamış veya Kerem oynamış. Ori oynamış. Serbest kalma bedeli ödemiş olabilirler. Galiba Köln'e serbest kalma bedeli ödenmiş. Muslera yok. Ve şampiyon olmuşuz ligde. Hiç beklemedim bir şekilde ligde şampiyon olmuşuz.
Ziraat Kupası'nı Fenerbahçe almış. Biz Fenerbahçe'ye elenmiştik. Şampiyon olmuşuz. Çok iyi oldu Süper Lig'de şampiyonluk. Mükemmel oldu. Hiç beklemiyordum. Çok puan kaybettik son maçlarda. Şimdi diğer sezon Avrupa'da bir kupa kazanmaya çalışacağız. Kazanamaya da biliriz. Bakalım diğer sezon transferleri yapacağız. Belki daha iyi oluruz. Belki yine Avrupa'da ilerleyemeyeceğiz. Bakalım. Bu arada bu son sezon aldık alamadık. Bitti. Son sezonumuzu simüle edeceğiz şimdi. Alırız ya. Avrupa'ya düşelim bari. Hemen bakalım kadroya. Kaleci zaten lazım kaleci. Zaniolo dönmüş. Tete var. Tete yerine Zaniolo'yu koyacağım. Tete'yi satabiliriz. Ya da Zaniolo'yu orta saha yapalım. Barış'ı sahaya çekelim. Zaha oynamıyor zaten. Kerem'i koyalım onun yerine. Ya da Zaha oynasın ya. Kaleci alalım. Bir de sol bek alalım. Ne kadar paramız varsa o kadar çok takviye demektir. 54 milyon 2 transfer yaparız. İyi oldu. Kaleye. Kaleye şuradan bir Provedel çekeriz ya. İyi olur Provedel. Ivan Provedel. Hemen izlensin ve 24 gün diyor. Kaleye Provedel'i çözeceğim. Sol beke de düşündüğüm isimler var. Olur mu olmaz mı şimdi? Neydi onun adı ya, unuttum. Bakalım ya şuradan. Hemen şuradan bir bakalım.
Sol beke düşündüğüm isim ise Tierney. Arsenal'a dönmüştür, onu alabiliriz. Evet, dönmüş. O da izlensin, hemen alalım. İkisini de Provedel ve Tierney'i almaya çalışacağız. Paramız yeter diye düşünüyorum. Zaha için transfer teklifi. Bruma'yı veriyorlar. Vermem. Takası vermem. Para olması lazım. Zaha için transfer teklifi. Yani versem Kerem'i oynatırım. O yüzden Zaha'yı vereceğim ya. Zaha yerine Kerem oynar. Daha çok transfer yapabiliriz. Belki sol kanat alırız. Inter Miami'den takas vermem. Zaha giderse gitti. Gitmediyse gitmedi. Bakalım. Evet, Zaha gitti. Daha da oyuncu satmak istemiyorum. Bir de sol kanat alalım diye düşünüyorum. Bakalım başka ne kadar eksik bölgemiz varmış. Yok ya. Evet, yok. Ya Provedel'le Tierney'i alalım. Para kalsın. Belki Ocak'ta takviye yaparız. Hemen 24 günü, ayın 25'ine gidelim. Geldik. Evet arkadaşlar, şimdi hemen transferleri yapalım. Provedel'i alalım hemen. Kaleye sağlam olacağını düşünüyorum. Kaleye duvar öreceğini düşünüyorum. Hemen 25 kabul edelim. Tamam. Provedel geldi diyebiliriz artık. Hemen alalım Provedel'i. Tamam. Provedel okey. Provedel'i almayı başardık. Hemen Tierney'i çözmeye çalışacağım. 30 milyona. Tierney'i takımından aldık. Şimdi maaş konusundan konuşmaya anlaşacağız. Çok maaş alıyor Arsenal'da. Bakalım bizde ne kadar isteyecek.
Serbest kalma bedelini reddediyorum. Hemen lafı uzatmayalım. 100 bin verelim. Biz Türk kulübüyüz kardeşim, çok veremeyiz. Biz Premier Lig kulübü değiliz yani. Abartı kadar maaş veremeyiz. Biz Türk kulübüyüz. Hemen kadroya bakalım. Kerem oynuyor. O çok güzel. Hemen Tierney'i koyalım. Van Aanholt dönmüş. Provedel koyalım. Cankat Yılmaz yerine yedekleri ayarlıyoruz. Yedekleri de ayarladım mı simülasyona başlayacağız. Evet, ayarladım kadroyu. Şimdi ocağa bir gidelim. Bakalım neler olacak. Elendik mi? Devam mı ediyoruz? Ligde ne yaptık, nasılız? Ona bakacağız. İyi gidiyoruz. Fenerbahçe ile berabere kaldık. Şampiyonlar Ligi ön elemesi var. İlk maçı yendik. İkinci maçı da yendik ve Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Arsenal var. Çok zor bir rakip. Yenildik Arsenal'a. Fiorentina var. Avrupa'ya düşebiliriz. Berabere kaldık. Ligde iyi gidiyoruz. Lige de bakıyorum. Şampiyonlar Ligi'ne de bakıyorum. Biz buradan ikinci çıkabiliriz derken Slavia Prag'a yenildik. Tamam. Yine berabere kaldık. Artık galiba Avrupa Ligi'ne düşemeyeceğiz gibi geliyor. Fiorentina'ya da yenildik. Elendik galiba ya. Arsenal'a da 5-2 yenildik. Evet. Avrupa Ligi'ne de düşemediğimizi düşünerekten. Bakalım neler olmuş. Kadro. Livramento niye oynamıyor? Provedel niye oynamıyor? Barış yerine niye Tete oynuyor? Çok saçma yani. Şu an ligde bir puanla birinci lideriz. Ne oldu ya? Ne oldu ya? Bir şey oluyor da. Görmeye çalışıyorum. Sonuncu olduk galiba. Direkt sezon sonuna geçelim. Ligde ne yaptık? Ona bakalım.
Avrupa Ligi'nden elendik. Hedefimizi tamamlayamadık. Avrupa'da herhangi bir kupa kazanamadık. İlk sezon ligi kazandık. Ziraat Kupası'nı kazanamadık. Avrupa'da ilerleyemedik. Şimdi ligde en son lider ilerliyorduk. Ne olacağını göreceğiz. Bakalım neler olmuş. İyi gidiyoruz. Kötü oldu Samsun'a beraberlik. Az farkla yeniyoruz ya. Neyse, galibiyet galibiyettir derken Antalyaspor'a yenildik. Alex Hoca'ya yenildik. Ankara Gücü'nü yendik. Fenerbahçe'yi 3-0 yendik. Fenerbahçe'yi 3-0 yenmemiz iyi oldu. Alanyaspor'u yenildik. Rizespor'u yendik. Sözleşmemiz feshedildi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadarlıktı. Süper Lig'de ilk sezon bir kupa kazandık. Avrupa'da herhangi bir kupa kazanamadık. Görevimizi başaramadık. Galatasaray'la Avrupa'da herhangi bir kupa kazanamadık. Sadece Süper Lig'i kazandık. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.